Pizza şu.
Ya ben yokum bile yani. Hani anime kızları gerçek değildi.
Pizza
Yani böyle
15 saniye.
olsaydı koydu laf.
susarsınız. <laughs>
Ben gerçek olduğuna inanıyorum zaten.
Pam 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 pam.
Bak.
Ben Battlestar kazandım.
Ben o zaman
Ready. <clears throat> Arkadaşlar stok söylüyorum hemen. Çok acil. Merchler hakkında. Ronin 340 kalmış. Evet, Ronin'de 340 kalmış.
ne çirkin bir şey oldun sen ya.
Loki Moon'dan da 440 kaldı.
Ne diyorsun lan sen?
Bana çirkin diyemezsin.
Yeah.
Yani dediğim gibi özellikle Ronin konusunu alacaksanız alın, çok fazla kalacağını düşünmüyorum.
Hızlı yine azalmış hızlı.
Son saniye değiştirmiş olmam lazım. Dur bakayım.
Evet, beklenen daha hızlı azalıyor bu arada.
Değişmiş.
İkisi de beklenen çok daha hızlı azalıyor.
Lan.
Her stokta çoğaltıp her seferinde beklenenden daha hızlı azalması.
O biraz matematiğime uymuyor.
Demek ki bu işi başarmışız diyebilir miyiz?
Olmuş diyebiliriz.
Bu sporu başarmışsın diyebiliriz abi, sıkıntı yok.
Taş kağıt makas.
Bende o vardı, neydi bunun ismi ya? Hadi.
Yanına gelince sol altta direkt emote şeyine çıkıyor.
Ben...
Karşında da biri yapıyorsa.
Nereye?
Değil, Bugle'ye gidelim yine.
Değil bugün sol altta değil mi? Nasıl sağ üstte çıktı bu?
Yo. Tilted'a gittik, atladık.
Oy.
Ama oradaki şeye gidelim.
Ben daha tam alışamadım. Alıştım şu an.
Blimp'e gidelim.
FPS'in kötü mü hala?
Yani zaten. Ama oyuna direkt alışamadım. Build'sız.
Kötü müsün?
Biraz.
Yo değilim.
Sanırım.
Ben normalde de build yapmıyordum, o yüzden bir şey değişmedi benim için.
Güzel, devam.
Serin.
Erkek adam yüz yüze vs atardı o yüzden.
Ne demek istiyorsun sen?
Ben bir...
Ben öldüm muhtemelen.
Ölme abi.
Aa! Aşağı atladım abi.
Gel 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 kaçım.
Watch nerede?
Arkadaşlar beni kaldırır mısınız?
Geldim.
Kötü.
Watch bekle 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 bekle, görmüyorum.
Vajos altında adam var. Burada adam vardı.
Nerede?
Evet, Spiderman var lan yanımda. Ne yapıyorsun Spiderman?
Ben ölüyorum.
Lan.
Spiderman ne yapıyorsun?
Öldüm.
Nerede?
Yanımda duruyor, bana bakıyor manyak.
Burada adam var. Burada adam var. İndirdim. Player indirdim bu arada. Bir tane player indirdim.
Silahlarını alalım.
Müthiş.
Biz iki tane indirdik. Hep.
Hala sıkıyor deli.
Pizza nerede?
Pizza.
Şuraya toplansanıza bir toplan.
Öldüm ben.
Toplan.
Nerede ölmüş onu anlamaya çalışıyorum.
Öldür ya.
Biri indi galiba.
Toplanın abi. Evet değil mi? Bir toplanın abi. Allah için gelin.
Bir dakika geliyorum, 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 geliyorum.
Biri bakıyor bana yandan.
Tamam, ben de ona bakalım.
Bir saniye.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Geldim.
C4 varmış. Volchos adam vur. Adam vurman lazım Volchos.
O biraz sıkıntı.
Batu uçuyor. Batu abi aşağı eriyor.
Ben biliyorum ha, adam bana vuramasın diye.
Öldüm.
Pizza belki vurur adamı.
Bir mermi tutturamadım adam.
O adam uçuyor.
Sensitivity'mi çok yükseltmiş.
Bu abi.
Selam abi.
Hadi uçuyoruz.
Ya niye uçuyoruz? Ya.
Beni de alsanıza. Başladı.
Beni kaldır kaldır ilk önce.
Ha dur. Değil. Pardon abi.
<clears throat> Hadi abi atma artık.
Fırlatıyor.
Xavier çok teşekkür ederim 31 milyon milyon yıl için canımsın.
Ama sırtında uçabilmen çok iyi değil miydi?
En iyi abonem sana hoş geldin. İskapo çok teşekkür 13. ay için ilk bir şey merchant hayırlı olsun yedim. Baran çok teşekkür 10. ay için.
Andaki ya.
Esquali 8. ay. Ben bu arada gel. Şeye basacağım.
Büyük andaki.
Şunu bir basayım.
Banner var.
Ben de şunu bir basayım bekle.
Birisi ölüyor bu arada.
Ha, ben can çekişiyorum.
Biri iniyor. Biri iniyor.
Ha, bizi öldüren adam işte. Bizi ölüyor bu arada.
Ha, ben ölüyorum.
Tamam ben pizzayı almaya gidiyorum.
Okey.
Güzel atladım.
Eyvallah abi sağ ol.
Mükemmel bir atladım.
Öldüğü yere bak ya.
Ben aşağı atladım öldüğüm gibi.
Bu binanın tepesinde adam var.
Gitmeyelim o zaman.
Yok gideceğim de.
Pes kaldırır bence. Pes'in su tabancası var.
Hayırlı olsun abi.
Şakasız.
Pese'nin kabağı da var.
Ne?
Pes'e vuruyorlar.
Oh no. Vurmadılar.
Pese arkanda adam var.
Her yerden vuruyor. Pes ölecek Batu abi, haberin olsun.
Varmış.
Ben armor basıyorum.
Tanka bin, tanka bin.
Oldu.
Sesi nasıl gidiyor? Geleyim mi?
Ben birini tank <laughs> çalışıyorum abi.
Tankla vs attı.
Pes'i tank aldı ve sinirli bir şekilde şu an intikam alıyor herkese.
Tamam ben burada cam basacağım kendime.
Pese adam hiç bir binecek.
Bir vurdu <laughs> adam.
Ha, bindi.
Yaklaşma Batu abi tanka.
Yo adam indireyim işte.
35.
Yok yani ha, tankta bir adam daha var ama Pes'in dışında.
Pesi
Adamın
Öldür artık.
dur.
üstüne sürtsen yetecek biliyor musun?
Pesi dur. Dur dur. Kıpırdama. Allah aşkına kıpırdama. Pesi dur.
Durdum. Öldüm.
Ya Pesi dur. Dur artık. 30 kere dur dedim.
Ya bir şey yapmadım.
Ya dur diyorum durmuyorsun. Bir şey yapmadım diyorsun. Dur. Arkanda.
Dem.
Ya dur kolu ne kadar zor olabilir.
Koydu.
W'dan elini çek kolu. Adamı vuracağım çünkü dursan.
Abi araba tank ters. Nasıl durabilir?
Oğlum dur, hareket etme.
S'ye basıyorum gidiyor.
Hayır, bırak
Ya
Hiçbir şeye basma.
elini klavyeden çek.
S'ye basıyorum gidiyor diyor.
Çek abi direkt. Çek klavyeden elini. Oğlum ne kadar zor olabilir ya.
S'ye basıyorum gidiyor diyor ya. Ne olması bekliyor S'ye basınca?
Allah Allah ya. Nasıl oldu ki?
Allah Allah, niye
Ben
Allah Allah
gidiyor?
de anlamadım.
harbiden Batuhan çok teşekkür ederim merch'ten aldığın için hayırlı olsun yedim.
Allah Allah, niye gidiyor acaba alan?
Tamam, ciddi olma vakti geldi.
Evet ya ciddi Allah.
Dikeldim abi dikel.
Öldünüz hemen.
Dikeldim abi. Abi siz gemiye falan attım.
Ciddi gameplay.
Siz ben direkt tilt'e atlıyor sanmıştım.
Ben tuvalete gidiyorum.
Abi Gangnam Style çalıyor.
Oyu bak beraber yapalım mı şimdi?